Bugün size evde kolayca yapabileceğiniz nefis bir yaş pasta tarifini göstereceğim. Hem lezzetli hem de görsel olarak çok şık. Malzemelerimiz hazırsa pastamızı yapmaya başlayabiliriz. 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 Yumurta ve şekeri köpürene kadar çırp. Un, kabartma tozu ve vanilini ekle, karıştır. Karışımı yağlanmış kalıba dök ve 180 derecede 25-30 dakika pişir. Krema ve meyveleri her kata eşit şekilde sürün. Böylece pastanız hem lezzetli hem de görsel olarak güzel olur. Süsleme tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Çikolata rendesi veya taze meyvelerle pastanızı şahane gösterebilirsiniz. İşte nefis yaş pastamız hazır. Siz de denediniz mi? Yorumlarda paylaşın ve abone olmayı unutmayın.